Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kıymetli takipçilerimiz, Darende İlçe Müftülüğümüzce Kurban Bayramı'na özel olarak hazırlanan Bir Soru Bir Cevap programında bugün soruyu ben yanıtlayacağım.
Kıymetli hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, Allah razı olsun.
Değerli hocam, kurban kesmek üzere vekil kılınan kişinin kurbanı kesmediği öğrenilirse ne yapması gerekir?
Zengin bir kimse bir şahsa para verip bununla kurbanlık hayvan al ve benim adıma kes dese, ancak parayı alan şahıs kurbanlık almayıp parayı harcasa, parayı veren kişi de bu durumu kurban kesim günlerinde öğrenirse yeni bir kurbanlık alıp kesmesi gerekir. Parayı alan kişi de aldığı parayı tazmin eder. Eğer zengin olan kişi bu durumu kurban kesim günleri geçtikten sonra öğrenirse kendisinin kurban yükümlülüğü düşmez. Bu durumda kurban bedelini fakirlere vermesi gerekir. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.